İlerleyen teknoloji, artan dijital yeniliklerle birlikte şirketlerimizin yurt içinde ve yurt dışında büyümesini sağlayacak, yeni faydalar, kazanımlar elde etmesini sağlayacak bir projeye adım attık. iki bin yirmi dört Ocak itibariyle de canlıya almayı planlıyoruz. Improva'nın bize bu altı aylık süre içerisinde değerlendirmeler aşamasında, yönlendirmeler aşamasında konuları net bir şekilde açıklamaları, ilerleyebilme ve iletişim yeteneğimizde birlikte çalışmamızı hızlandırmış oldu. Improva ile birlikte olduğumuz için de gayet mutluyuz.
Bugün Çapa Medikal firmasıyla gerçekleştirdiğimiz dijital dönüşüm projesinin yönetim kurulu toplantısı için bir araya geldik. S dört HANA projesi kapsamında bugüne kadar neler yaptık, hangi çalışmaları tamamladık, gelecek dönemdeki çalışma planımız nedir ve olası riskler nelerdir yönetim kurulumuzla birlikte üzerinden geçtik. Bugüne kadar geçen çalışmalarımız oldukça olumlu geçti. Bundan sonraki süreçte de aynı şekilde devam edip başarıyla canlıya geçmeyi planlıyoruz. Katkılarından dolayı herkese teşekkür ederiz.